Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Modsuz Survival serimize Oğuz'la birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hoş geldin Oğuz.
Hoş bulduk Deniz'ciğim.
Kanka Allah seni kahretmesin. Altın elma mı yedirdin ata? Demin arkadaşlar ben videoyu ayarlamak için aşağı indim. Bak utan utan. Git şu köşede utan, bak köşe utanma yeri yaptık oraya, şu tarafta gel. Burada gir utan. <laughs> Giriyor da ya. Arkadaşlar altın elmayı, bunu ne yaptın kanka? Altın elmayı ata yedirmiş. Ama canı artmış olabilir ama iyi yapmış olabilirsin.
Deniz, Deniz baksana.
Bakayım bir sen neredesin?
Köşede utanıyor.
Dur dur geliyorum. Ay üzüldüm kanka la. Dur ben de şurada utanacağım bak. Ben de utanıyorum. Ha bu arada kanka bak elimde isim etiketini görünce aklıma geldi. Arkadaşlar sağ olsunlar gene yorumlarda yazmışlar. Arkadaşlar yorumlarınızı hiçbir zaman eksik etmeyin. Oğuz'la ben de bütün yorumları okuyoruz. Demişsiniz ki isim etiketi konusunda şey demişsiniz. Önce bir örs yapmamız gerekiyormuş. Örs'te isim veriyormuşuz. Sonra ata sağ tık yapınca oluyormuş abi. Demirlerimiz nerede bizim?
Ayrıca
Burada.
eşekler taşıyormuş sandık.
Aynen aynen arkadaşlar. Onu da yazmışsınız yorumlarda. Ata olmuyormuş. Yalnız anvil yapacağız da anvil nasıl oluyordu? Ben onu bakmayı unuttuk kanka, güzel. Helal olsun.
Ne?
Örs nasıl yapılır ona bakmayı unuttuk.
Vay gel. Gel.
Sen baktın mı?
Ayıpsın. <laughs> Ayıp ediyor.
Vay helalsin. Ben de diyecektim ki kanka ben videodayım, sen aşağı indir de bak diyecektim.
Ayıp. At
Oraya koyma.
demirler.
Demirleri mi atayım? Al.
At demir.
Hadi bakalım yap. Arkadaşlar ilk defa benim bilmediğim bir şey Minecraft'ta Oğuz biliyor. Kendimi çok kötü hissettim abi.
<laughs> Ya
Olamaz olamaz sensiz yarim. Ben şu elimdekileri şeye boşaltacağım ya.
noob noob öyle uğraşıyorsun. Neyse.
Aynen ya. Ya ben de çok noob'um biliyor musun Oğuz?
Tabii ya.
Aynen sen bana öğreteceksin kanka bunları ya.
Deniz iki tane daha demir külçesi lazım.
Külçesi. Oğlum sen ne yapıyorsun orada ya? Kanka başka demir var, dur da 50'den getireyim ben sana, dur.
Çok demir lazım oluyor.
Vardı galiba şurada. 15 tane demir var.
At bakalım onları da.
Al bakalım. Hop lan atsana. Lan ne yapıyorum ben, neyse al. Ben de şunlar fırınların içindeki şeyleri boşaltayım. Hop patates varmış burada.
İnşallah olur şimdi.
Arkadaşlar
<laughs>
bu bölümde ata isim vereceğiz. Oğuz'un ahırı biraz düzen. Oğuz'un diyorum bak hala. Oğuz'un atının ahırını düzenleyeceğiz. Hop şurada taş varmış. Biraz da çalışacağız değil mi kanka? Artık çalışacağız yani. Dışarıyı falan da süslemeyi düşünüyoruz birkaç bölüm ya da bu bölümde başlayabilir miyiz bilmiyorum. Evin dışını. Yalnız Oğuz isim çerçevesi içinde arkadaşlar yazmış deri lazım demişti. Derimiz var mı bizim? İnek derisi falan yok herhalde. Ulan o kadar.
Nasıl yapıyorduk bunu ya?
Ya Oğuz aşağı indir internetten bak ya. Ben şu elimdekileri düzenleyene kadar.
<laughs> Dur bir dakika dur.
Bana artistliği yaptı yaptı. Nasıl yapıyordu bunu ya hadi. Ulan ya.
Direkt.
Şunları şu taş değil de şu andeziti ver be. Andezit bura değil mi oğlum? Aynen. Duvarları buraya atalım. Aynen bu.
Bulmadım. Allah kahretsin.
Şöyle bakayım. Ha, buraya da şunları atalım. Ya buldun mu?
Buluyorum bekle.
Tamam, bekliyoruz. Biz zamanımız var. Sabaha kadar bekliyoruz Oğuzcum, hadi.
<laughs> Dur bekle.
Sen yap da tek.
Ya baktıydım unuttum. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Kumları. Adama bak ya.
<laughs> Baktıydım ya.
Şu tekneleri falan da buraya koyayım ya. Okları buraya atayım. Kemikleri ben nereye atıyordum ya? Ya abi biz bu sandıkları az yapmışız hacı abi ya. Az yani, yetmez bu sandıklar bize.
Dur şimdi çocuğun bir şey yapmayı göstereyim.
Hacı abi Google'a yazsana. Gittin video mu izliyorsun ya?
Ha tamam. Tamam tamam tamam.
Ulan ya. Video içinde video yaptın Oğuz ya.
Tamam ya. Tamam ya.
Şimdi altın var.
Her işi şu.
Ha?
Hop. İşte bu kadar.
Yaptın mı? Dur geliyorum. Kanka ben yapayım da.
Nereye koyayım?
Dur dur. Ha o bilmem sen bilirsin de. Altın bir saniye. Kanka onun için yer mi yapsak ki?
Nereye? Demirci yeri mi?
Aynen. Böyle küçük bir oda gibi. Şu girişe falan mı yapsak? Ha buraya bir yere mi yapsak yoksa? Şuraya bir yere koy.
Burada böyle balkon falan çıkmaz mı burada?
Köşeye koy. Bir şey olmaz. Geri alabiliyoruz ya bunu.
Gel o zaman buraya koyayım.
Tamam senin odaya koy olmadı. Ya da ortaya koy. Fark etmez. Koy bir yer artık ha. Şimdi arkadaşlar isim etiketi böyle koyuyormuşuz. İsim etiketi yazıyor kanka. Bunu siliyorum. İsmi ne olsun senin atının şimdi? Sen yapma ha, ben yapıyorum. İkisini de kullanmayalım.
He. Ne olsun?
Ne olsun arkadaşlar?
Ne olsun?
Keşke onu da sorsaydık.
Arkadaşlara mı sorsak ya?
Ya keşke ya, düldül diyordun ya kanka, koyalım, geri değiştiriliyordur büyük ihtimal, değiştiririz.
Düldül mü?
Ha?
Düldül olmaz. Şey.
Bülbül olsun.
<laughs>
<laughs> Ne olsun? Oğuz.
Bülbül.
Gülerken sesin gitti ha, bülbül.
Harbiden mi?
Vallahi bülbülü büyük yazayım ama dur.
Ha, tamam bülbül olsun atın adı.
Tamamdır. Senin bülbül hazır. İsmini ben koyayım, şöyle gideyim.
Hadi koy bakalım.
Hazır mıyız? Tırnırı. Hoppa! Bülbül.
Bülbül.
Vay bülbül reis.
<laughs> Bülbül reis.
Ben kaçıyorum bülbülle. Aha kaçamadım lan. Neyse kaçmayayım boş.
Tamam.
Ne yaptın Oğuz? Yeri falan eşmişsin çocuğa. Yatamaz mı burada?
Buraya işte ben mekan yapıyorum.
Ha, ne tahtadan falan mı yapacağım? Ben de sana yardımcı olayım.
Yavrucağa.
Oha benim bütün zırhlar gitmek üzere. Oo sen beni öldürebilirsin. Yalnız bizim demirimiz de yok biliyor musun?
Aynen bir maden olayına girmemiz gerekiyor herhalde değil mi?
59 tane demir varmış la. <laughs> Sandığım birinden buldum.
<laughs> Ulan ya. Bir de diyorum ki aynen.
Şunu ben bir saniye, ben şunu büyüleyip geleceğim. Ama maden olayına girmemiz lazım. Elmas falan bulmamız lazım kanka. Ben demirleri buraya koymam ya.
O iş kolay.
Aynen. Ya biraz düzen getireceğiz arkadaşlar buralara. Şimdi o sen oralarla biraz ilgilen o zaman. Ben şuna bir büyü basıp geleceğim. İstiyorsan sen de gel.
Tamamdır.
Köyde biraz şey falan da toplayıp gelirim belki ya da ona beraber gideriz ya da.
Yemek de al istiyorsan.
Aynen, yemek falan şimdi almayayım da beraber gidelim ona ya. Çünkü sen de şeyde tıkılıp kalma, beraber köyü bir gezelim. Köye de bir şeyler yapacağız kanka. Yani köyü de geliştireceğiz. Sürekli mağaraya değil. Arkadaşlar bu bölüm siz beğendiğiniz sürece devam edecek.
İyi.
O yüzden hiçbir kaygınız olmasın. Oğuz'la böyle oturuyoruz arada bir, iki güne bir falan 2-3 bölüm çekiyoruz. Onu öyle sırayla atıyoruz. Yani böyle eğlenceli oluyor değil mi kanka? Keyif alıyoruz yani.
Aynen ya.
Şurada büyü evi burasıydı aynen. Oğuz biz lapis lazulileri getirmiş miydik kanka?
Aynen ben de üstümde.
Ha tamam.
38.
Şimdilik ihtiyaç. Kırılmazlık 3 mü? Oha. Kanka atkı koruması nedir ya?
Atkı mı?
Aynen atkı koruması diyor. Neyse kırılmazlık 3 bastım benim şeye. Benim diğer zırhta da kırılmazlık 1 varmış.
Odun get. Odun var mı? Odun.
Ha?
Odun.
Odun mu getireyim?
He.
Tamam getiriyorum. Kanka ben şey yapmıştım video dışında. Hani server'a girdim. Şuraya bir sürü meşe ağacı dikmiştim. Biz gelene kadar da büyümüş onlar. Hani seriye şeye çıkmadan önce dikmiştim de.
Evet.
Büyümüşler. Bunların şimdi birazını alacağım, sana getireceğim odun olarak. Ama şey kalacak ya. Kalanları beraber yakarız o zaman olsun. Hani bazıları şekilsiz çıkıyor ya.
Neden?
Şey de yapalım Oğuz, bunların yapraklarından faydalanalım kanka. Makas yapalım.
Var burada bayağı yaprak. Odun da varmış gerçi ya.
Dur ben yine de odun getireyim ya, lazım olur. Arkadaşlar Survival serimiz çok harika bir şekilde devam ediyor.
Getir bak. Örümcek. Deniz evde örümcek geziyor.
Öldür öldür. Öldür Oğuz. Katlet onları.
Tavanda.
<clears throat> Oğuz bu zorlu görevi sana bahşedildi. Örümcek katletme görevi kardeşim. Hadi bakalım, sana güveniyoruz. Altta yazıyormuş Oğuz örümcek tarafından katledildi.
İndirdim Deniz.
<laughs> Ne gülerim var ya.
Katledildi mi diyor.
Diyormuş diyorum.
Kapı sesleri falan geldi mi sana?
Az. Sıkıntı yok. Sadece kapı sesi geldi.
<laughs>
Diyorlar. Ben inanmıyorum.
Çay aldım.
Ha?
Çay aldım.
Ya insanın canını çektirip durma oğlum. Ben çay alamadım burada bak.
Diğer bölüme ben de çağır.
Bırak Allah aşkına, sabahtan beri pizza yiyorsun gözümün önünde.
Ama gözünü seveyim, ben daha kahvaltı yapmadım Oğuzcuğum.
Evet, Deniz saat 5.
Arkadaşlar ben geç kalkıyorum, ne yapayım? Ben arkadaşlara video yetiştirmek için sabah 7'ye kadar video çekip montajlıyorum arkadaşlar. Eve ekstra benim İngilizce kursum falan da var. Ben hani İngilizce de çalışmam gerekiyor. Ne yapabilirim? Oğuz bak suçlu sen çıkarsın kanka, çok aşırı. <laughs> Video yetiştirmeye çalışıyorum arkadaşlar sizin. Hata mı ediyorum? Kanka yalnız var ya 3 günde 2 video 3 video var ya, çok aktifiz. Ne ayak?
Ay, milyonlar böyle yapmıyor Deniz.
Ha? Ya işte kardeşim ya, biz düşünüyoruz burada ya. Yalnız kimseye de laf atmıyoruz arkadaşlar, yanlış anlamayın ama. Kanka şey ya, keyif aldın mı oluyor biliyor musun? Hani keyif aldın mı atıyorsun abi.
Aynen.
Arkadaşlar çok güzel yorumlar atıyor. Ne bileyim hani onlar tarafından böyle izlenmek, sevilmek insanın hoşuna gidiyor. Ben de o yüzden çekiyorum videolarımızı kardeşim. Bu kadar basit. Yalnız Oğuzcuğum ben 62 tane huş odunu bak tahtaya çevrilmemiş. 26 tane de meşe odunu getirdim kanka sana. Lazım olursa odunla bıraktım. Okey mi?
Eyvallah kardeşim.
Ben biraz yemek falan pişireceğim. Ve bu arada bir tane demir göğüsle o patlama koruması 3, kırılmazlık 3 basılmış zırhım var kanka. Zırhla attım, zırhım falan kırılırsa giy onu, tamam mı?
Tamamdır.
Şimdi sana oha be, ben elimde getirmişim şeyi. Of. Neyse ben sana yardım edecektim. Artık diğer bölümde de şu iksir standını kanka. Bizim iksir diyorum. Büyü yerini buraya taşıyacağım. Şu <clears throat> kovuk gibi bir yer açtık ya, oraya taşıyacağım. Sürekli git gel yapmayacağız. Sonra iksir standını taşıyacağım. İksir falan yapacağız. Oo, Oğuz yalnız senin ahır şekil oluyor. Daha hala senin ahır diyorum.
Ya.
Tövbe yarabbi.
<laughs>
Dur dur ben sana güzel bir iyilik yapacağım Oğuz'um, geliyorum. Şimdi tahta alacağım şuradan. Meşe al, dur meşe harcamayalım ya. Şundan yapalım. Biraz da beyaz olsun, güzel durur arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şunun yarısını şöyle yap. Hop şöyle. Kapı şöyleydi, onu biliyorum. Ters olduğun aklıma geliyor ve kapıyı şöyle yapıyorduk. İki tane yapacağım. Ne kadar şey kullandım la vallahi. Şimdi bunları bir at. Kömür. Oğuz bizim kömürümüz yok ha. Harbiden.
Ocakta var.
Ocakta ama ocaktakiler ocak için Oğuzcuğum. Kanka nasıl?
Oo, çit kapısı.
Oğlum buraya niye? Ha, çit kapısı havaya konmuyor.
At buradan geçebiliyor mu ya?
Geçebiliyor ya galiba da. At geçer, zıplayarak geçersen geçebiliyor diye biliyorum. Neyse o kadar akıl edemez ya, dursun tamam.
Hayır, normalde çıkamıyor ki zaten.
Dur dur. Ha, aynen boş ver.
Açıkta çıkamıyor ki. <laughs>
Ha, çıkmıyor hayvancağız ya, evcil ya. Oğuz tamam, çit kapısı dursun bence ve ben ona bir şey daha getiriyorum kanka, bir dakika.
Şöyle yapalım. Şöyle güzel bir şey. Üstünde tekrar kapatacağım duvarla. Arkadaşlar dağ şehrimiz devam ediyor. Hop böyle kanka. Hatta bak şuralarına da şöyle yapayım Oğuz, böyle bir giriş olsun. Nasıl şu? H gibi.
Hayvan ölecek içeride havasızlıktan.
H gibi. Hayvanın H'si.
<laughs>
Nasıl ama Oğuz, güzel değil mi böyle giriş?
Biz adam çıkamıyor ki buradan. Mesela acil bir durum oldu. Biz atla dışarıya çıkacağız.
At şimdi hiç çıkamaz kanka. Ama ha doğru söylüyorsun lan. O zaman şurayı kırayım kanka. Şu ortayı kırayım. Şimdi çıkabilirsin bak, kapıyı açtık mesela. Çık bakayım atla. Çıkması lazım.
Çıkmıyor hacı abi.
Neyse koy o zaman kanka. Kanka çıkması lazım ya. Neyse çıkacağın zaman kırarız ya. Bu kadar önemli değil Oğuzcum. Sanki nereye gideceksin sen atla? Aa ama şeyi çok güzel olur biliyor musun Oğuz bak. Atıyorum yeniden keşfe çıkacağız ya atlarla.
Ha.
<coughs> O zaman gireriz içeriye. Atlar alırız böyle müzik eşliğinde kanka. Ben de hemen efekt müzik koyarım oraya. Böyle atlarla falan çıkarız. Nasıl? Kanka istiyorsan akşam olmuş bir yatalım uyuyalım ya. Hadi bakalım ben yattım kanka, sen de yat. Sabah ola hayır ola arkadaşlar. İstersen Oğuzcum şu envanter diyorum, sandıkları bir düzenleyelim ve biraz da kömür bulalım diyorum ben. Sen ne diyorsun?
Kömür her tarafta kömür var ya.
Yok kanka yok, kömür yok. Oo pancar var, ben pancar ekeceğim. Pancar ekeceğim kanka ben. Pancar ekeceğim. Buraya ekeyim mi?
Al bendeki pancarları da al.
Hadi ver.
Al sana pancar. Al 58 tane havuç. Şşt, kakao çekirdeği.
Havucu ne edeceğim? Oo kakao çekirdeği.
Pancar tohumu.
Arkadaşlar kakao çekirdeğini çoğaltabiliyor muyuz? Bunu yorumlarda yazın. Bence yani ormanda yetişiyordur. Belki çoğaltılmıyordur ama.
Ağaçlara dikiliyor herhalde.
He. Oğuz biz seninle şeyde yapmamız gerekiyor. Onu nasıl yapacağız? Burayı komple hani bir yere ormanlık yapacağız ya.
Ne?
Dağ şehrinin altına orman alanı yapacağız ya. Benim kazmam kırıldı ya. Ha?
Bir yere yaparız işte onu ya.
Bence güzel bir şekil yapalım. Şöyle 6 tane ver. Çubuk ver. Çubuklar atmayayım şey değil mi arkadaşlar? Şimdi 2 tane kazma yapacağım kanka. Bir de gidip bunları büyüleyeceğim. Şu elimdeki fazla kadar Allah aşkına bir atayım ya. Kakao çekirdeklerini falan filan hemen zırhların falan yanına koyuyorum kanka. Pancarda ekeceğim zaman alacağım. Tohumları falan hepsini oraya atıyorum.
Aynen.
Hatta kemik tozunu da oraya atıyorum. Hani büyütürüz falan mabında. Hatta şu
Tavanı nasıl yapsak ya?
elmayı da buraya atayım. Neyi?
Tavanı. Ahırın tavanı.
Tavana. Bir şey olmuş. Ahırın tavanı he. Nasıl olur? Kanka ahırın tavanını açsak mı ki lan? Ya da yok, saçma olur.
Şöyle atalım. Taş da atalım. Lapisi oraya koyacağım. Kanka lapisleri de bu arada şeye ver de. Ya da dur dur vermem. Ben şunları büyüleyeyim. Bir dahaki bölüm artık arkadaşlar. Bu büyü odasını. Ama büyü odasına güzel bir şey yapalım Oğuz bak. Büyü odasının zeminini falan atıyorum. Nether taşlarından falan yapalım. Böyle girişi falan yanar dönerli olsun. Ne bileyim şekil şukulu yapalım yani, anladın mı?
Hmm, anladım.
Güzel bir şeyler yapalım. Ben şimdi kazmalarıma büyü basacağım ve bu arada kanka Nether wartlarımız falan da çıkmış. Nether wart tarlasını bile mağaraya taşıyacağız. Zaten Nether'da da mağara gibi bir yerde olduğu için. Hani Nether kalesinde.
Kanka, çit nasıl yapılıyordu?
Bu ne la?
Çit
Buğday ha. Çit Oğuz ya, yani çit kapısı değil değil mi? Normal çit. Ortaya çubuk koy kanka.
normal çubuğu.
Yani iki sıra en alt iki orta iki sıraya çubuk.
Evet.
Yanlarına tahta. Servet kırılmazlık var. Lan ne serveti ya. Kanka servet bir ne işe yarıyor? Deney bakacağım.
Servet güzel bir abimizdir bizim mahallede.
Ya Allah kahretmesin seni Oğuz. <laughs> Servet abi. Servet Çetin vardı bir ara Fener'de oynadı biliyor musun? Galatasaray'da oynadı. Ulan muhabbet iyice sarmaya başladı ya. Neyse. Oğuz bizim sana bir şey söyleyebilir miyim?
Bulamaz mıyız?
Bizdeki isim etiketleriyle kanka köylülere de isim verebiliyoruz galiba.
Aa, Servet olsun mu bir tanesinin adı ya?
Olsun hatta ama ata isim vereceğiz ya. Arkadaşlar ha şeyi de soralım. Bu isim etiketini kendimiz craftlayabiliyor muyuz? Kendimiz craftlayabiliyorsak nasıl?
Hmm,
Kanka ben hiç şeye bakmayı sevmiyorum artık biliyor musun? Hani arkadaşlar her şeye cevap veriyor ya.
nasıl? Nasıl yapılıyor?
Soruyorum yemin ederim bak sana yemin ederim. İsmin ata nasıl koyulduğuna hiçbir şekilde hiçbir yere açıp bakmadım. Sadece yorumları okudum.
Aynen. Bugün 50 tane işte at, eşek muhabbeti var diyorum yorumlarda. Çok güzel.
Aynen. Direkt soruyoruz cevaplıyor. Adamın dibisiniz arkadaşlar. O at konusunu da sormuştuk. Hani üstüne sandık falan yükleyebiliyor muyuz diye. Eşekte oluyormuş. Oğlum mikrofona iki kere vurdum. Eşekte oluyormuş o. Ama eşeği nerede bulacağız şimdi? Asıl soru o.
Ben Minecraft'ta eşek olduğunu bile bilmiyordum şu an.
O yeni geldi diye biliyorum kanka. Hani yeni geldi derken 1.9'la mı 1.8'le mi?
Şu an öğren.
Ya da eskiden vardı onu da tam bilmiyorum ama ben biliyorum eşek görmüştüm yani. Hani videolarda da görmüştüm. Kendim survival oynarken de görmüştüm.
Hmm.
Oğlum bu servet. Oo kırılmazlık servet ne?
İp.
Kanka kırılmazlığı 2 bastıydım ya. Sürpriz olarak kendinden verimli 2 de var. Ben kırılmaz 2 diye bastım. Verimli 2 de verdi. Süper değil mi? Hem kırılmazlık 2 hem verimli 2 kanka. Süper bir kazmam var yani.
Deniz, bu halat mıydı neydi öyle bir şey olta için nasıl yapıyoruz onu?
Ha, oltayı direkt yapıyorsun kanka da.
Oltayı direkt
Örümcek şeysi var da atı bağlamaya çalışacağım.
atı bağlamaya çalış. Atı bağlayamazsın. Onun şey olması lazım.
Ne lazım?
Ya işte slime lazım.
Yapmaya.
Aynen. Sen sürekli kendinle ilgileniyorsun Oğuz, bak ayıp ediyorsun. Ne yapalım biliyor musun kanka? Oo, saman yığını yapacağız kanka. Dur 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 dur. Senin ata bir sürü buğday getireyim. Önüne birkaç tane saman yığını koyalım yesin. Olur mu?
Çapa yapayım o zaman. Çapa.
Çapayı ne yapacaksın?
Dikmeyeceğim buğdayı.
Yok kanka, bizim buğday tarlası var ya. Ben buğday tarlasından direkt buğday alacağım.
Al da gel. Neyse de buna nasıl yiyecek anlamadım.
Kanka buğday zaten çıkmış var. Onları böyle... Aa, burada buğday yok lan. Az kalmış. Bir saniye. Şeyde vardır muhakkak. Sandık odasında. Yalnız burayı da komple taşıyacağız arkadaşlar. İçeriye. Şurada buğday vardır. 13 tane mi? Oğlum nasıl 13 tane ya? Neyse şöyle bir tane var yapalım. Hah, saman balyası. Buğday başka yok. Tohum var da. Neyse artık. Hop açıl lan. Kanka inek şey hayvanları şeye taşımayalım bence ama. Gürültü ses yapmasınlar mağarada. Ama şeyi diye düşünüyorum.
<laughs> Aynen.
Buraya ben niye girdim ki? Ahırı taşıyalım diye düşünüyorum ya da hani çok fazla hayvan yapalım diyorum kanka ben. Nasıl yani? Şöyle diyeyim sana.
Kasıyor kanka. Çok fazla hayvan.
Ha. Aynen.
Anladın mı?
Server'ı lag yapıyordu. O da doğru ya. Doğru söylüyorsun. Ya ihtiyacımız kadar yaparız ya.
Ben buraya Allah'ım mouse öldürecek beni Deniz.
Gene mi pilim bitti?
Yarım saattir bitiyor onunla uğraşıyorum.
<laughs> Ulan Oğuz.
Bana
Allah'tan arkadaşlar videoyu senden izlemiyor kanka.
bana da
Heh, söyle ne istiyorsun Oğuz?
<laughs>
Evet dinliyoruz. Arkadaşlar seni dinliyor pür dikkat. Ney sana da ney?
ışıklı mouse.
<laughs> Işıklı. Işıklı klavye, ışıklı mouse, ışıklı mikrofon, her şeyi ışıklı istiyor arkadaşlar Oğuz. Bakalım bu istekleri ışıklı ışıklı nereye varacak? <laughs> Işın kılıcı falan istersin yakında kanka sen.
Şıngılıcı.
Şimdi şöyle bir şey yapalım.
Olmadı ya.
Oğuzcum sana bir sürprizim var. Bak şimdi.
Surprise.
Al kardeşim gel. Al ye. Gel.
Aa, nasıl yaptın bunu?
Kanka saman balyası. Bülbül gel. Bülbül al kızım. Bülbül kız olsun la.
Kız mı olsun?
He.
Doru. Doru muydu? Kısrak mıydı? Hangisi kızdı lan?
Kanka ben ondan pek anlamam ya.
<laughs>
Ama benim at da erkek olacak.
Sizin koyda at yok mu yani?
Yok kanka bizim köyde at yok da eşek vardı. Hop niye kırıyorsun? Şşş.
Aa,
Ne olarak geldi sana? Aa bana gelmiş. <laughs> Kanka şuralara koyalım ya şeyleri.
Şuraya koyacağım. Heh.
Böyle değil mi? Ha. Şura çimlenir, elleme, dokunma buraya. Kendi kendine çimlenir burası. Şu elimdeki tohumları falan filan da atalım. Bugün arkadaşlar Bülbül'ün ismini koyduk Bülbül diye.
Video da kapat. <clears throat> Evet.
Ne gidiyor?
Devam edelim Denizciğim.
Ha aynen.
<laughs>
Arkadaşlar Bülbül'e isim koyduk sizin yorumlarınız eşliğinde. Samanını falan filan hallettik. Böyle gezecek artık buralarda. Yalnız değiliz şeyde. Ama kanka şöyle bir şey var. Köylüleri... Ha sana şey diyecektim. Bu slime'la ip yapabiliyorsa bunu bir yere bağlıyorsun. Onunla köylüleri falan da galiba çekip getirebiliyorsun diyebiliyorum.
Evet. Harbiden mi? O da insanlığa yakışmaz.
Köylüleri... Ya ama köylüleri çekip getirebiliyorsak bence getiririz. Ne bileyim onlara da oda falan yaparız. Direkt ticaretini falan şeyimizde yaparız. Anladın mı? Yalnız bir tane daha çit kapısı vardı galiba ya.
Anladım.
Ben nereye koydum onu? Bir dakika dur bakacağım. Kanka ama şeyi de düzenlememiz bir gerekiyor ya. Bu mağaramızın içini bir düzenlememiz gerekiyor. Bak şu şekilde anlatayım sana. Hani ben şu köşeleri falan şekil şukulu yapmıştım ya. O tarz bir şekil yaparsak.
Evet.
Oha! Oha! Oğuz! Çit kapısı sana geldi mi?
Ne oldu? Yo.
Elimde bir tane, Allah kahretsin, bir tane çit kapısı vardı. Şuraya koyacağım yanlışlıkla. Şuraya koydum.
Kayboldu.
Lagla geri geldi, gördün mü? Ya Allah kahretmesin. Bak nasıl oldu? Buraya koydum kaybolduydu kanka. Aa, şimdi geri geldi.
Şimdi kanka oradan geçebiliyor mu bu at? Aç bir kapıları.
Dur bir ikisini de açayım. Gel bakayım. Oo süper. Tamam böyle yaparız. Benim yeri de böyle yaparız.
Kapat bir.
Böyle geçemez kanka. Zıpla bakayım. Geri geri gel zıp. Bir de ben deneyim. İnsene be. İner misin? <laughs> Yalnız kızınca nasıl indi? Kapat kapıyı, kapat. Bak. Oh oh oh.
Oh, ölüyor. Ölüyor. <laughs>
Allah'ım. Oğlum ben ha iyi lan, atın canı gitmemiş. Allah'tan. Neyse. Kanka o zaman bu videoyu burada bitirelim. Bülbülümüzün şöyle yanında bir fotoğraf alalım. Gel.
Bülbüle bir elma. Al kızım.
Aynen. Bülbülcüğüm.
Al.
Şöyle oha ben neredeyim? Kanka bülbül, bu tarafa döndür bülbülü.
Al.
Oğlum in üstünden indi, ismi belli olsun ya.
Yemedi ki.
Ha, bülbülün ismi gözükmüyor.
Oğlum nasıl yedireceğim? Yemiyor.
Bülbülün ismi gözükmüyor.
Gözüküyor işte.
F5 modunda gözükmüyor. Neyse yanında dur da o zaman seni alayım bari. Aha F1 yapınca in üstünden in. Yanında dur. Arkadaşlar bülbülümüz hayırlı ve uğurlu olsun. Artık bülbül gibi şakıyacak mağaramızda. Arkadaşlar teşekkürler izlediğiniz için. Daha fazla Modsuz Survival istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne oluyor lan? Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.